Genel. Bugün, size bireyler öğreteceğini hiç beklemediğiniz birisinden yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Sizinle karşıt görüşte olan birisi ile ruhen bir çatışma içerisine girmeniz muhtemel. İki felsefe arasında ortak noktayı bulmak sizin için bu çatışmadan kaçınmanın bir yolu olabilir. Bu da muhtemelen diğer kişinin size bireyler öğreteceği gibi sizin de ona öğretmenizi sağlayacaktır. Bugün ön yargılı olmamaya çalışın. Ak burç yorumları. on üç Ocak. Bugün bir ekilde sinir bozucu bir gün olacak. Ya arkadaşlarınız, daha çok işbirliği yapmanız ve daha az bireysel olmanız konusunda ısrarcı olabilir. Ekiple birlikte çalışmayı reddettiğiniz için size kırgınlar. Aslında, isyankarlığınız bir noktada sizi disiplinli olmaya itebilir. Kariyerinizde hızlı bir şekilde ilerlemenize zemin hazırlayan otoriter duygu ile bu zorlukların üstesinden geleceksiniz. Y ve kariyer burç yorumları. on üç Ocak. Kendinizi daha açık ifade etmek üzerine çalışmak sizin için iyi olacak. Geçmişte, çevreniz sizi sık sık ortada bir rakip bireyler için suçlamıyor olabilir. Görünüşe göre bakış açınız bulanıklaştı ve bağlılık hissiniz de azaldı. Bugün doğru ve yanlış hissinizi birbirinden ayırt etmek için ideal bir gün olacaktır. Maddi durum burç yorumları. on üç Ocak. Birinin kendini sorgulaması hiç de kabul edilebilir bir şey değil. Ama bugünkü gök haritasının ana konusu bu ve sizi yeni maceralara itiyor. Bu nedenle, kendi içinize dönmenin avantajını yayın ve hatalarınızın kaynağını bulmaya çalışın. Kolay bir şey değil evet, fakat bu size çok şey katacak. Sadece kendinize karşı dürüst olun. Yayın yağan burç yorumları. on üç Ocak. Bugün en ateli tutkuların bile cesareti kırılabilir. İnsanlar her ne kadar soğuk bir insan olduğunu söylese de, içindeki bütün bu buzun altında yanan ateş tam bir volkan gibi. Fakat bugün bir kez daha kendini hislerinden mesafeli bulacaksın. Onlar kontrol etmeye çalışacaksın. Çok alayvarı ve kinci olmamaya çalış. Bugün kafa akarıklıklar gündemde olabilir. Özellikle de sezgilerine güvenen biriyseniz, çevrenizdeki kişilerden biraz huzursuz edici bir elektrik alabilirsiniz. Altıncı hissiniz biraz rayından çıkmış ya da hissettikleriniz strese bağlı, yönsüzler olabilir ya da her ikisi birden mümkün olabilir. Her durumda, yarın normale döneceksiniz. Dinize sıkın. Yorgunluğun verdiği etkiyle bulunduğunuz yerden uzak kalmak isteyebilirsiniz. Kaçmak yerine dinlenmeyi ve size iyi gelecek hobileriniz yönelmeyi seçmelisiniz. Boğa burcu günlük burç yorumunun devamı için tıklayın. Tepkilerinize, olabilecek gerginliklere dikkat edin. Aile büyükleri, ebeveynler, otorite figürleri veya üstlerinizle, devletle ilgili hukuksal ileriniz varsa çeşitli gerginlikler yağanabilir. Ay boyunca isteklerinizi ifade edecek, ortaya çıkaracaksınız. Hareketli ve özgüvenli olacaksınız. Kendinize güveniniz artıyor. İkili ilişkilerde ani çıkılara dikkat edin. Anlamazlıklarda fevri hareketlerden kaçınmaya çalışın. Mars yükseleninizden geçerken sakarlık ve kazalara dikkat edin. Ateli hastalıklara karşı temkinli olun. Olun.